Şunlar da kendi imalatımız var bizim abi. Şu an e, bu on dokuz dolar yapıyor. Bitcoin'e çeviriyorum bunu.
Evet.
Çevir sesi bu. sıfır nokta sıfır nokta altı Bitcoin atacaksın bana. Kapalı çarşıda esnafım kuyumcu olarak. Yoğun ilgi olduğu için kripto para, Bitcoin olarak e, ödeme aracı olarak kullanıyorum şu an. Bugün ilk ödememizi de aldık e, çok şükür. Ve yoğun ilgi olduğu için Bitcoin transferini yapmak. Şu anki güncel müşterimiz için de e, alışverişleri şu an sunuyoruz onlar için de. Bitcoin öde- ödeme seçeneğini buluyoruz. T L olarak da Bitcoin'i alıyoruz şu an. E, şu an e, Bitcoin alışverişine ücret kesiyorlar şu an. Ücretini ben tamamen kendi firmamız karşılıyor. bir dolar olarak ücret kesiyorlar. Onu tamamen kendi işlerimiz kesiyor ve şu anda Bitcoin olarak alışverişe başladık yani. Kripto para şu an e, ülkemizde olacak e, çok yoğun bir ilgi var şu an biliyorsunuz. Bitcoin olarak Ethereum tarafından. Ben Bitcoin olarak e, ödeme alıyorum şu an. Maraş'ımız öz, e, bizim kolyelerimiz var, bileklerimiz öz, buraya öz. Onlara kolye, bileklik, takı, üçlü setlerimiz var burada. Üçlü olarak her türlü yardımcı oluyoruz esnafımıza. Abi fiyatlarımız yetmiş T L'den başlıyor. yüz kırk, üç yüz, beş yüz, bin liraya kadar e, açılıyor. Ağırlık, gramaj önemli burada. Ağırlığına göre Maraş'ımıza layık bir esnaf olarak temsil ediyoruz Maraş'ımızı.